Aga dönemiyorum bu arada arkada. DP çok düşük.
Arttırsana 2 dakika.
Aga arttıramam ki. Öldü zaten orospu çocuğu.
Ah, götüm kaşınıyor.
Ha siktir. Kestim. Oğlum buna da
Haydi Dilan. Dilan aldı.
aldı mı Dilan?
Aldı.
Aldı. Bence de aldı.
Ne oldu Rekünel nerede?
Bak alttan böyle gözüküyor.
Bence de aldı ya. Bence de aldı Dilan. Dilan pro ya.
Kaç kaç CL gözüküyor?
Bilmiyorum ki kanka. 134 falan gözüküyor kanka.
Bence de Dilan aldı.
134 claim.
Dilan aldı.
Evet.
Dilan aldı kanka. Kesti beni Dilan. Ne yapacağım? Öldü. Bakın ekranıma. Bu mu oynamayı biliyor kanka? 5 saniye amına koyayım ya. Bu mu oynamayı biliyor şimdi?
Kanka ben
Bende var mı?
Benim de.
Sal istersen direkt.
Say bakayım. Kaç tane?
Eline sağlık Dilancığım.
48 48. Tam girmiyor artık. Biliyor musun bunu? Tam delik düzeldi.
Siktir.
Yok sorunlu biri açıldı bahtım. Yanımda yok derken yerinde attım. Dönüp küçüktüm, güçsüzdüm büyüdüm. Kanımda aktı ve kanla döktüm. İşimde tekim, kaçan mı tattım? Onlara gerçekten rahatım.
Eline sağlık Dilan.
Yaşım mı küçük, önemsiz artık biz kime ne olduysa bilerek yaptık. Saygısızım yanaşmayın ha, kardeşiniz yapamazsınız beni. Sevmezsin internet sayesinde. Tanırsan aklımız olursun hani. Yaktım kafayı ve değilim deli. Sigara uzmanı bordo bereli. Haksız kazan tanrının eli.
Eren şimdi sende lazer yok mu?
Kanka bir dakika. Lazer yok kanka bende. Bir dakika durur musun?
Hmm.
Aman koyayım bir kalpten döndü GPS yedim amına. Sal bakayım GPS yedim ha. Geç güç. Oğlum Dilan orada yarım kalpten döndü amına koyayım ya. İnsan ekran açıktan yapıyor hani hile diyorsanız yani videom var zaten.
Öl artık amına koyayım lan. Orospu çocuğu, ölümsüz orospu evladı ya.
Yarım kaldık, bence sen yat artık.
Yemek kanka.
Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı.
Amına koyayım 2 saat oldu, ölmüyorsun anasını satayım.
Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık.
Yok kanka.
Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı. Yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık.
İçelim mi Dilan?
Bir uçaktık düştük, bir gemiydik, bir gemiydik battık.
İç.
Ya kırsanla yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür.
Kaç potum vardı lan, yaz çete.
Kalpte hayal perdesi, hayal kırıklığı ertesi.
6 benim daha fazla gel.
İstediğin kadar çabala, aynı yerdesin. Sorumluluk sahibi olan bir insan sordu mu? Sorumlu bu hayatta yolculuk sonunda son bulur mu? Yol bulup devam eder de karanlık hayatlar. Hayatın tarzı dayatma bak, her köşede dayak var. Göğüs kafesim hırıltılı, kıvılcımın çıkış yeri parıltılı ve bil her hikaye alıntıdır.
Şanslı orospu çocuğu. 2 saattir kaç kalplerden dönüyor amına koyayım.
Yarınlarım sıkıntılı, kafam kadar kırıldı mı? Bu güven terse döner, dönem biter özgüven.
Ya oklama oklama lan, kanserlik yapma be.
Yaşanmış hikayeler hep yavşakça hitap eder. Bir daha demen aptallık, bir daha deneyen mutlu mu? Bulur musun kurguna kul bunu? Kurulmadım kuzum, kuruntularımla mutluyum, havam bulutlu.
Vitesi düşürürsen köpek.